Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Bu hafta başında tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 69.000 dolara ulaştıktan sonra, dünyanın en büyük kripto para birimi Bitcoin, BTC, yana doğru hareket ediyor. Bazı on-chain metrikler, uzun vadeli BTC sahiplerinin 6 ay içinde ilk kez kar rezervasyonu yaptığını ve kripto paralarını dağıtmaya başladığını gösteriyor. Piyasa hareketlerine bakılırsa yatırımcı ilgisi BTC dışındaki kripto paralara kayıyor gibi görünüyor. Sizler için önemli gelişmelere gebe altcoin projelerini videomuzda derledik. 5 altcoin için bugün önemli bir gün. Detaylara birlikte bakalım. Son günlerde piyasayı etkileyen önemli gelişmeler var. Son günlerde piyasayı etkileyen önemli gelişmeler var. Çinli emlak devi Evergrande'nin iflas ettiği yönündeki söylentiler piyasaları aşağı yönlü baskıladı. 12 Kasım Cuma günü ise ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC, VanEck tarafından sunulan Spot Bitcoin Borsa Yatırım Fonu'nu, ETF, reddettiğini açıkladı. Bu ETF, BTC fiyatının spot hareketini takip etmeye çalışan bir üründür. SEC tarafından ETF başvurusu, Bitcoin piyasasında olası manipülasyon gerekçesiyle reddedildi. VanEck'in Spot Bitcoin ETF başvurusu ilk olarak Mart ayında CBOEBZX borsası tarafından yapıldı. ABD SEC ayrıca, VanEck'in yatırımcıları korumak için hileli ticareti önleyebileceğine dair güven sağlamak adına yeterince şey yapmadığını söyledi. Bitcoin fiyatı Kasım ayının başından bu yana hala %5 artışla işlem görüyor ve aylık grafiklerde yaklaşık %10 artışla işlem görüyor. Grafikler, uzun vadeli sahiplerinin bu fiyattan kar elde ettiğini gösterse de stok akış modelinin mucidi Plan B, BTC fiyatının Kasım ayı sonuna kadar 98.000 dolara ulaşabileceğinden emin. Bugün 5 altcoin için kritik bir gün. Ancak BTC'deki karışık görünüm olumlu tahminlere rağmen bazı yorumculara göre, yatırımcıları altcoin'lere de yönlendiriyor. Bugün önemli gelişmelere imza atacak kripto paralar var. 5 altcoin için bugün önemli bir gün, işte detayları. Boson Protokol, BOSON, önemli bir ortaklık duyurusunda bulunabilir. Irisnet, IRIS, Hub 1.2 ana ağ yükseltmesini yapacak. Polkacity, POLC, coin yakma etkinliği düzenleyecek. Diamond Boys Coin, DBZ, bugün XT.com borsasında listelenecek. Elektra Protokol, XEP, coin yakma etkinliği düzenleyecek. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.